Kaç işte bu?
beş yüz elli geçti.
beş yüz elli.
Gel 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 gel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oldukça tartışmalı ve hepimizi derinden etkileyen bir konuyu ele alacağız. Manisa'da bir taksici, müşteri olarak aracına binen bir kişi tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Ancak olayın daha da rahatsız edici yanı, saldırganın kısa süre içinde serbest bırakılması oldu. Bu durum hem sosyal medyada hem de toplumda büyük bir infial yarattı. Bugünkü videoda bu olayın detaylarını ele alacak ve adalet sisteminin bu tür durumlarda nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini konuşacağız. Manisa'nın Yunusemre ilçesinde yaşanan olayda taksici ile bir müşteri arasında sözlü tartışma çıkıyor. Tartışma kısa sürede büyüyor ve müşteri taksiciyi bıçaklayarak yaralıyor. Taksici olay sonrası hastaneye kaldırılırken saldırgan kısa süre içinde yakalanarak gözaltına alınıyor. Ancak ne yazık ki bu noktada adaletin sarsıldığı bir durumla karşılaşıyoruz. Saldırgan, adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Bu karar, saldırıya uğrayan taksicinin ve meslektaşlarının öfkesine neden oldu. Özellikle meslek gruplarının bu tür saldırılar karşısında yalnız bırakıldığını hissettiğini görmekteyiz. Taksiciler, mesleklerinin zaten zor ve riskli olduğunu, bir de bu tür kararların caydırıcılıktan uzak olmasının kendilerini iyice güvensiz hissettirdiğini dile getiriyor. Sosyal medyada ise bu serbest bırakma kararı büyük tepki topladı. İnsanlar, birinin canına kastetmeye yönelik bir suçun bu kadar hafif bir şekilde geçiştirilmesine isyan ediyor. Bu durum hem adalet sistemine olan güveni sarsıyor hem de potansiyel suçlular için kötü bir örnek teşkil ediyor. Adaletin temel amacı suçluyu cezalandırmak ve toplumun güvenliğini sağlamaktır. Ancak bu olayda görüyoruz ki suçlu bir şekilde korunurken mağdurun hakları göz ardı ediliyor.
Bıçaklı saldırı gibi ciddi bir olayın ardından saldırganın serbest bırakılması yalnızca mağduru değil, toplumun geri kalanını da derinden etkileyen bir karardır. Peki, bu karar ne anlama geliyor? Adalet sistemi, toplumun güvenliğini mi koruyor, yoksa suça meyilli bireyleri cesaretlendiriyor mu? Bu gibi olaylarda caydırıcı cezaların verilmemesi, yalnızca suçun artmasına neden olacaktır. Bir taksiciyi bıçaklayan birinin birkaç saat içinde serbest bırakılması, şiddeti normalize eden bir mesaj verir. Burada sorumluluk yalnızca adalet sistemine değil, aynı zamanda bu tür durumlara karşı toplumsal bilinç oluşturmayan yetkililere de aittir. Taksiciler, gecenin bir yarısı tanımadıkları insanlarla bir arada çalışarak risk alıyorlar. Onları güvende tutmak yalnızca bir meslek grubunu değil, toplumun tamamını korumak anlamına gelir. Sonuç olarak, bu olay hem adalet sistemimizin hem de toplumsal yapımızın sorgulanması gerektiğini gösteriyor. Şiddete ve saldırıya karşı sıfır tolerans politikası benimsemeliyiz. Bu, yalnızca daha güçlü yasalarla değil, aynı zamanda toplumsal farkındalıkla mümkündür. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Adalet sisteminin bu tür olaylarda daha caydırıcı kararlar alması için ne yapılmalı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin.
Elini cebine attı ve benim göğsüme doğru e, bıçak hamlesi yaptı. Ben de yani temkinli olduğum için, dikkatli olduğum için direkt elimi kaldırdım ve elime saplandı bıçak. Daha sonra elinden tutarak bıçağı aldım. Daha sonra emniyet kemeri takılıydı. Emniyet kemerini çıkarmaya çalıştım, uğraştım. Yani suç, adam yanımda beni öldürmeye çalışıyor. Emniyet kemeri bağlı, ben bağlıyım. Adam serbest. Daha sonra kendimi zar zor dışarı attım. Attıktan sonra çıktı dışarıya. Elimde benim benim elimde bıçak vardı. Dedi ki bana sok. Sok, vur beni, öldür beni dedi. Allah'ından bul dedim.